Merhaba arkadaşlar. Bugün oynuyoruz. Hemen şey oynuyoruz. <laughs> Neydi o Sefer Mice, hep unutuyorum adını. Hemen şeye girelim. Ee, Survivor. Survivor arkadaşlar ben çok seviyorum. Survivor'da ben proyum. Gerçekten arkadaşlar. Hemen şöyle birazdan başlar. Gördüğünüz gibi. Şeklim şöyle. Aa, benim kankam da girmiş, kankim. Şimdi ee, gidiyoruz. Bak şu deli kız benim kankim, onun adı Yağmur. Soyadı Kabacı. Hmm, şöyle hop. Noob gibi görünmeyeyim ben. Şöyle hop. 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 Hmm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ay vallahi o kadar durunca ölünüyor. Arkadaşlar ben de durmak istemiyorum şu an, oynayayım. Hmm, ben de kendimi kral gibi yaptım arkadaşlar. Daha da bir cinslerim var aslında.
Gitti şirketi geri geldi.
Kankime mesaj atacağım. Arkadaşlar bir saniye.
Sesim gitti de.
Aa, durdurayım mı diyeceğim. Boş ver, hadi oynayalım. Aa, şöyle arkadaşlar. Edelim. Arianna.
Efendim.
Zıp zıp. Arkadaşlar ben de otuz altı seviyeyim.
Efendim. Sesim gelmiyor mu?
Ee, şöyle gidiyoruz. Evet.
He.
Bir dakika, on dakikada bitiririm. on dakika olursa. Hemen atlayalım. Bakın öldürmeye çalışıyorlar. Survivor'da öldürülüyor. Evet arkadaşlar bir an heyecanlandım vuracak diye. Yani kendisini taşıyor. Uçmayı mı bilmiyor? Uçmayı bilmiyor herhalde. otuz altı seviye hala da bilmez. Ben bilirim. Arkadaşlar hanginizin totemi var? Benim totemim bakın şurada. Gördüğünüz gibi. Vay! Ya, düştüm arkadaşlar maalesef. Hmm, gördüğünüz gibi. Hmm, birazdan Ron bire de gidebilirim arkadaşlar. Ee, aleyküm selam yazalım. Selamünaleyküm demiş. Evet yazdık. Ateş ediyorlar. Ay hiçbir şey göremiyorum.
Karşı karşıyayız ya.
Allah şöyle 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 çıkalım. Arkadaşlar şimdi kastı ama birazdan dönecektir. Eminim.
Ay, öldük arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben hmm, geliyorum. Bir işim var. Evet, bir dakika duraklayacağım çünkü bir işim var. Evet arkadaşlar, döndüm. Hemen şöyle gidelim. Şöyle atlayalım. Şöyle de. Ay arkadaşlar, ve deli kız benim kuzenim arkadaşlar. Benim kuzenim. O yüzden biz e, birbirimizi ekledik. Böyle ekledik. O yüzden şu an ölüyoruz. Keşke biz olsak şaman. Hmm, biraz geç ama. Almamızda daha bir sürü var abi. Yerdeyim. Yağmur. Yağmur benim kuzenim adını biliyor. Söylemiş işte. Evet. Başladı. Hep lagdan sorun oluyor. Ben laglardan nefret ediyorum arkadaşlar. Çünkü laglardan hep biz yanıyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Ben, ben oraya atlayamam. Kuzenim çok pro aslında da. kırk iki seviye, ben hiç oynayamıyordum. O yüzden hala otuz altı seviyeyim, yükselteceğim. Oha. Şöyle arkadaş. Hemen şöyle şöyle şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle e, kuzenimi de göstermiş oldum size. Hemen şu ben kuzenin yanında olayım ama çünkü pro. Ben ton balığını tarıyordum o as aslında şeydi. Ne diyeyim? Ee, ne diyeyim işte penguen üstünde değiştirmiş. Sefer Mice'yi oynamayanlar varsa hemen oynasın bence. Bir sürü para geliyor. Ben birazını harcamıştım da arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle e, bu bir şey atarsa diye kaçacağız. Hemen şöyle selam aleyküm demiş. Hemen aleyküm selam diyelim. Kısaca az deniliyor aleyküm selam arkadaşlar. Ben şu an gitmek istemiyorum arkadaşlar. Ben çünkü hem düşerim arkadaşlar hem de hmm, kötü. Düşersem ölürüm. Ve hmm, asla şey yaşamam. Tabi yaşatırsa şöyle bir düzelttim arkadaşlar.
Benim sağ kolum
Şamanlar hep ölüyor arkadaşlar.
salon tamamen
Hep böyle durarsak tabii ki de ölürüz. O yüzden o da durmasaydı belki meşguldür.
Biraz sessiz.
O yüzden dedim.
Ne ya? Bana sanki spiker yapmıyor.
Opsam diye. Opsam çok noob değil de üstü başkaydır ve bile.
Bir şey oldu ya.
Aha biz siz cevap.
Gün geldiğimiz gün Abim bütün çamaşırlarını Murat abi aldı ya Doğan ablamla.
Evet şöyle. Lag'dan nefret ediyorum.
Ben o gün paltomu almadım.
Lag'dan nefret ediyorum.
Kalın paltomu. Dedim ki bu palto dursun dedim.
<laughs> Dur şunu.
Ben nasıl olsa buradayım. Arabayla gidiyorum. Saat Bizim benim cekatim var yanımda dedim.
Geber. Geber.
Gönderdim ablamlarla.
Geber.
Şimdi evi taşıdık. Birkaç eşyalarım gelmeye başladı.
Geber. Ya gebermiyor lan.
Abla, abla diyorum bak diyorum benim paltom sizdeydi.
Dur şunu şöyle at abi.
Kalın paltom sizdeydi Ben diyor eminim dedim sizdeydi dedim.
Allah, kendimizi öldürdük.
Hatta getir diyecektim sana dedim. Abla dedim bütün çamaşırlarını getirdim. Vallahi yok diyor. O kadar aradım ettim diyor. Ama abla eminim diyor.
Evet arkadaşlar, salak bana ne diyor?
Hastaneye O paşam sizde dedim. İyice ara, ara dedim her yeri dedim. Ne oldu bilmiyorum. Paşam yok. Çok da güzeldi biliyor musun? Ben nerede gördüm paşamı? O siyah, ha, o siyah değil. O hastaneye geldiğim gün Hüsnü'nün paşasını giymiştim. Benimkisi daha koyu kırmızı, siyah değil, güzeldi.
Bari. Evet. Şöyle vuruyoruz ama ölmüyor bu deli.
Kalın paltolar var.
Ay arkadaşlar, bir de bu eksikti. Bir durdurayım da başlatacağım geri. Evet arkadaşlar, döndüm. Şunu şöyle düzelteyim. Hem arkadaşlar ben oynuyorum hem kuzenim var diye bakın şurada. Hem de artık Survivor azaldığı için böyle gördüğünüz gibi bakın becerilerim var. Şöyle doldurdum. Hmm, birazdan bakın gördüğünüz gibi herhalde otuz yedi seviyeye düşeceğim. Geleceğim. Evet. Hmm, gidelim. Yani başlayınca hemen hareketlenelim. Hemen hareketlenelim. Hemen hmm, hareketlenelim. Zaten süre daha bir dakika az kaldı biraz. Evet. Bak şu şurada doğru. Şurada balon koyacak arkadaşlar. Bitecek. Yani olacak iş değil. Hmm, aa öldü. Herkes portaldan geçiyor. Ben portaldan geçmeyi seviyorum. İki taneler. İkisi sıfır leveller çünkü yere düşünce sıfır gözüküyor. Yani ölünce tekrar yaşıyoruz ya, sıfır gözüküyor o zaman.
Hı. on sekiz, on yedi az kaldı arkadaşlar. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Aha arkadaşlar yaşadık. Ah. Kasacak arkadaşlar. Ben de kasmayı severim. Ah. Güzel. Aa, la, la, yani. Birin, ikinci olduk arkadaşlar. Şöyle Survivor'da. Bölümünü arkadaşlar ben kurdum Piro açık diye. Şöyle Piro, Kro, e, Noob rütbeleri var. Gördüğünüz gibi. Evet az kaldı. Evet arkadaşlar şimdi biraz da ya da şimdi durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunu izlediğiniz için teşekkür ederim.